Evet. Şimdi biliyorsunuz ben hayatımı değiştirdim. Tamamıyla. Ve değiştirmeye de devam ediyorum iyi bir yönde. Sizin de değiştirmeniz için bu kanalı açtım. Ve sizin de bazı alışkanlıkları yaparak değiştirmenizi istiyorum. Çünkü hayat değiştirmek aslında sadece kafa yapısını değiştirmek değil. Alışkanlıklarınızı değiştirmek de demek. Duygularınızı, alışkanlıklarınızı, hislerinizi, eylemlerinizi, kafa yapınızı, davranışlarınızı, karakterinizi, her şeyi değiştirerek hayatınızı değiştiriyorsunuz. Ve kişisel gelişimin kocaman bir şey olduğunu size zaten anlatıyorum. Birçok dalı olduğunu, birçok yerde kendinizi geliştirmeniz gerek. İş konusunda, para konusunda, ilişkiler konusunda, güç konusunda, zihin konusunda, zeka konusunda, işte vücut konusunda. Biliyorsunuz bir sürü dalı var yani. Spiritüellik, ruhsal konuda, her konuda yani. Ben bunları yaparken bana en çok yarayan alışkanlıklar, yani bu alanlarda kendimi geliştirdiğim en iyi alışkanlıkları bugün size listeledim. Şey listesi yapmadım yani en iyisi bu, sonra işte yavaş yavaş kötüleşiyor falan değil. Random bir liste ama yine de rastgele olmasına rağmen işte hep sizin işinize yarayacak eminim. Şimdi tüm hayatınız iki yılda değişebilir. Alışkanlıklar. Arkadaşlar iki yıl kişisel gelişim camiasında genelde lafı çıkan bir şey. iki yıl bayağı bir şey değiştirir. Hatta benim şu an ikinci yılıma giriyorum ve hayatım tamamen yani yüzde iki bin falan değişti. Sizin de değişecek yüksek ihtimal. iki yıl bunlara sabit kalırsınız. Bu dediklerimi yaparsanız. Dopamin detoks. Arkadaşlar dopamin detoksun anlamı interneti kesmek demek. Tabii ki de gidin fişi çekin falan demiyorum. Yani onun gibi bir anlama geliyor ama dopamin detoks arkadaşlar. Dopamin detoksu Google'dan araştırırsanız da bulursunuz. Bunun hakkında bir blog yazım var. Belki aşağıya koyarım yazıyı. Blog yazıyordum önceden bu arada. <laughs> Videolar. Onun yazısını da koyarım, dopamin detoks yazımı. Onu da gidip okuyabilirsiniz bu arada. Dopamin detoksu interneti kesmek yaptığınız, yapmanız gereken bir şey. Çünkü o kadar çok internete bağlısınız ki hayatınızın, yani gerçek hayatın nasıl işlediğini, doğayı, dışarıda bir çocuk gibi oynamayı, eskisi gibi olmayı, eskisi gibi eskisi kadar sık sık dışarı çıkmayı unutuyorsunuz ve unuttuğunuz için de internete bağımlı bir hale gelip kendinizi geliştirmeyi de unutuyorsunuz. Fakat dışarı çıkmayı daha sık yaptığınızda, daha sosyal olduğunuzda bunu da dopamin detoks ile yaparsınız. İnterneti kesin. Sosyal medyayı kesin, şarkıları kesin. İnternet kullanımınızı çok azaltın. Çok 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 gerekli olduğunda girin kullanın. E ben o süreç zarfında ne yapacağım? Tadını çıkaracaksın. Boş bir odaya girmiş ve elinde telefon yokmuş gibi davranacaksın. Çünkü en iyi zihin yapısına, en rahat kafaya böyle ulaşırsın. Durmadan kendini rahatsız ettiğin, durmadan dikkatini dağıtan şeyleri izlediğin bir platformda, bir yerde, bir internette nasıl kendini geliştirmeye, kendini adayabilirsin ki? Önce bir uzak durup kendini şuradan bir çekip etrafına bir bakman gerekiyor. Çevrene bakman gerekiyor, değil mi? İki, artık burada ne anlarsın bilemem. Ama yani bayağı bir şey yazdım. Fitness, koşu, crossfit, boks, güreş. Bunlar tabii yazmamın sebebi şu. Ee, burada tabii amacım, yani size söylemek istediğim şey spor yapmak. Ama ben size spor yapın derken işte pilates yapın, işte gidin yürü, yürüyüş bandında koşun, yürüyüş bandında yürüyün değil. Dışarıda yürüseniz daha iyi. Daha iyi gelecek meditasyon olarak, kafa olarak, zihin yapısı olarak, mental sağlık olarak. Ama burada size özellikle bunları yazmamın sebebi şu. Fitness, Vücudunuzu geliştirdiği için özgüven katıyor. Daha iyi görünüyorsunuz. Daha şık oluyorsunuz. Daha şık oldukça da kendinize bakış açınız değişiyor ve kendinize bakış açınız değiştikçe de öz saygı ve öz sevginiz artıyor. O yüzden çok önemli bir spor. Koşu tamamen mental olarak disiplini sağlayan bir spor. Eğer dışarıda bir saat, iki saat koşu yapan biriyseniz, ki bir aralar biz yapıyorduk. Hala yapmak istiyorum. Yapacağım da yakında. Bu koşuyu yapan biriyseniz o an fark edeceksiniz ki zaten koşu yani öyle bir spor ki sınırlarınızı zorlamak ve zihninizi açmak için, yani o limitlenmiş o zihni. Bir kilometre koşsam çok yorulurum. Ba- bacağım ağrır, sırtım ağrır, belim ağrır. on kilometre koştuğunuzda fark ediyorsunuz. Disiplinsel olarak, mental olarak ne kadar geliştiğinizi. CrossFit, CrossFit de aynı şekilde koşu gibi. O da sizi çok bitkin hale getiren bir spor ve gerçekten ben de bunu yaptığım zamanlar vardı. Boksla CrossFit'i aynı anda yapıyordum. Önce CrossFit yapıyorduk hocalarımla, sonra boks yapıyorduk üstüne. Düşünün yani dört beş saatlik bir antrenman ve deli gibi bir antrenman. Bu da benim zihnimi çok, hani mesela şu anda disiplinli olmamın sebeplerinden biridir yani bu sporlar. Bu buralarda yapmanız, yaptığınız şeyler. Çok fitness, çok koşu, çok crossfit, çok boks, çok güreş yaparsanız da, yani gerçek günlük hayatınızda disiplininiz otomatik olarak artacaktır. CrossFit'i çok öneriyorum. Arkadaşlar aşırı öneriyorum. İşte ne olabilir? Murphy training olabilir. Murphy workout olabilir. Murphy idmanı deniyor. Bu da şöyle bir şey. otuz squat yapıyorsunuz. yirmi şınav yapıyorsunuz. on barfix yapıyorsunuz ve bir kilo, bir buçuk kilometre koşu yapıyorsunuz. Yani bir mil. bir mil koşuyorsunuz. Şimdi bu dört idmanı, yani otuz squat, yirmi şınav, on barfix, bir buçuk kilometre koşu. Bunu on set yapıyorsunuz. Yani on kez üst üste yapıyorsunuz. Hiç dinlenmeden. Sadece set arasında dinliyorsunuz. Yani otuz squat attın, yirmi şınav attın, on barfix attın, bir buçuk kilometre koşuyu attın, dinlendin. Bunları ama atarken hiç dinlenmedin. O aralarda sıfır dinlenme. Ben bunu bir arkadaşımla yapacağım. Belki yaparken videosunu çekeriz. Yani çekerizden kastım işte bazı kesitler alırım. O kadar uzun bir video almaz ama arkadaşımla yaptığım zaman size çekip atmak istiyorum. O CrossFit idmanını o arkadaşımla umarım yapacağım. Selam olsun ona da. Boks. Boks arkadaşlar özgüven sporu. Hani benim gözümde boks kadar özgüven getiren bir spor yok. Yani eğer özgüvensiz hissediyorsanız insanların yanında, e, sizi ezdiklerinde, sizi zorbaladıklarında onlara karşı çıkacak bir savunmayı kendinizde göremiyorsanız boksa başlayın. Korkmayın, boksa başlayın. Emin olun, e, bir buçuk ay, iki ay yaptıktan sonra o kadar bağımlısı olacaksınız ki bırakamayacaksınız. Güreş. Arkadaşlar güreş, yani direkt güreşe şunu diyorum ben. Kas geliştirme ve kardiyo vasküler sistem. Yani vasküler miydi? Nasıl yazılıyordu? Aynen. Kardiyovasküler sistem. Arkadaşlar direkt bu yani. Benim güreş yapan bir arkadaşım vardı. Özbekistanlı. Ve çocuk küçüklükten beri güreş yapıyor. Belli yani. Kas kütlesi var, gücü var. Çünkü durmadan itiş, çekiş, hani durmadan bir itme, durmadan bir çekme, vücudunu da işte kaldırma, indirme. Aslında birçok mağara gününde yapılan aktiviteleri tekrar yapıyorsun güreş yaparken. O yüzden hem kas geliştiriyorsun hem de kardiyovasküler sistemini, yani kardiyo olarak, yorulma olarak, hız olarak, işte uzun süre dayan-, dayanıklılık olarak da çok gelişiyorsun. Benim en çok önerdiğim zaten iki spordur. Güreş, boks.
Güreş, boks yapıp fitness yapmayan birisi çok güzel bir vücudu olabilir. Hatta bazı fitness yapanlardan, bazı vücut geliştirmelerden de süper vücudu olabilir. Onlardan daha iyi vücudu da olabilir. Ben zamanında boks, güreş, crossfit yaptım. Koşu da yaptım. Fakat koşuyu çok uzun zaman yapmadık. Yaklaşık bir buçuk ay, iki ay düzenli koşmuştuk arkadaşlarımla ama onu da harbici koşmuştuk. Yani bir buçuk kilometre falan değil yani. Baya baya biz günde çıkıyorduk. iki saat, üç saat koşu yapıyorduk. Ee, biliyorum işte kiloma göre iyi bir şey değil, iyi bir koşu antrenmanı değil. İşte zayıflıyorsun, o kadar koşmak fitness açısından seni sekteye uğratıyor ama zihin yapısı olarak dediğim gibi mental disiplin olarak çok işime yarıyordu. Dediğim gibi koşuyu çok yapmadım ama onu da yaptım. Fitness zaten düzenli olarak yapıyorum hala. O yüzden e, bu yazdıklarımı örnek alabilirsiniz ve birine bugün başlayın. Düzenli okumak. Yani burada düzenli okumaktan kastım tabii ki de kitap. Düzenli kitap okumak ve makale okumak ve internette yazı okumak, blog okumak. Blog hala yazmıyorum fakat bloglara devam edeceğim. Arada sırada yazacağım. Çünkü yazmam gerekiyor gibi hissediyorum kendimi. Böyle yazdıkça rahatlıyorum. Video çektikçe, konuştukça da rahatlıyorum. Düzenli okuyun. Kendinizi kısıtlamayın. İşte ya onu okursam ne olur, ya bunu okursam ne olur. Okulda mesela ben lisedeyken arkadaşlarım ben de kişisel gelişim kitabı okuyorum diye dalga geçiyorlardı. İşte ne okuyorsun? Motivasyon mu? Motivasyon ne amına koyayım? Yani öyle bir kitap var da kişisel gelişimin anlamı motivasyon değil ki. Belirli bir konu üzerinde ustalaşmak demek. Kişisel gelişim, belirli bir konu üzerinde kendini ustalaştırmak, kendini geliştirmek. Ben gidiyordum para kitabı okuyordum. Bunlar bana motivasyon işte, ha bugün işte kimse sana inanmıyor, bugün bunu yapmalısın. Bunlar kısa süreli ve ezikçe şeyler. Bunları kendine söyleyen insanlar kişisel gelişime falan değiller. Haberiniz olsun. Eğer gerçekten disiplinli ve gerçekten her gün aynı rutinde, her ne olursa olsun, o gün bitkin olsanız da, o gün yorgun olsanız da, o gün hani uykunuzu alamasanız da, aç olsanız da yine de yapıyorsanız o işi, bu disiplindir ve bu kişisel gelişimdir arkadaşlar. Düzenli okumak çok önemli çünkü kafanıza durmadan yeni bilgi sokuyorsunuz. En önemlisi özellikle öğreniyorsunuz. O yüzden çok önemli. Düzenli öğrenmek, kendinizi öğrenci kafa yapısında tutmak cidden yani bu hayatta en önemli olan şeylerden biri. Çünkü öğrenmeye kapanırsanız ve egonuza yenik düşerseniz, ego düşmanındır bu arada, mal oluyorsunuz. Zamanla öğrendiğiniz şeyleri de unutuyorsunuz ve uzaklaşıyorsunuz. Bunu ben de yaşadım. Bunu birçok kişisel gelişime yeni giren insanlar yaşıyor. Kişisel gelişime kendini geliştiriyorlar. Bir buçuk, iki sene geçiyor. Bir sene geçiyor. Bilmem ne oluyor. İki sene geçmiyor da genelde bir senede oluyor. Bir sene geçiyor sonra işte yavaş yavaş işte settle down oluyorlar. İşte böyle birazcık daha yumuşuyorlar. İşte bugün yapmasam ne olur ki? Bugün idmana gitmesem ne olur ki? Bugün okumasam ne olur ki? Bak kendi kendim için de söylüyorum. Hani ben de bazen yapmıyorum ve bunun anlamı öğrenci kafa yapısından çıkmak demek. Bu öğrenci kafa yapısından çıkmak çok kötü bir şey arkadaşlar. Ne kadar iyi bir şey olarak görseniz de siz çok kötü bir şey. Çünkü unutuyorsunuz ve egonuza yenik düşüyorsunuz. Egonuza yenik düştükçe gelişemiyorsunuz ve geliştiğiniz yerden de kısılıyorsunuz. Dibe batıyorsunuz. Tamam, geldiğiniz yer kadar dipte olmuyorsunuz. Fakat yine de gideceğiniz yerden çok daha Dibinde oluyorsunuz gideceğiniz yerin. Yani o yüzden gerek yok. dört. Tükettiğiniz içerikleri daha uzun ve daha eğitimsel yapmak. Biliyorum benim içeriklerim çok uzun değil. bir saat iki saatlik podcastlerim yok. Bazen elli dakikalık, bazen yarım saatlik podcastler attım kanala. Öyle kan- öyle podcastlerim var bazı arkadaşlarımla. Nazım ve Arda'ya selam olsun. Ama yani daha uzun ve daha eğitimsel içerikler tüketmek, tükettiğiniz şeyleri böyle yapmak zihninize ve öğrenim kapasitenize, öğre-, hani öğrendiğiniz o şeylere çok yarar sağlayacak. Çünkü tükettiğiniz içerikte düşünsenize. Durmadan TikTok izleyen bir insan düşün. on beş saniyelik videoları günler, günlerce izliyor. on beş saniyelik videoları günlerce kaydırıyor, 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 kaydırıyor. Ve beyni çocuğun sikiliyor. Üzgünüm bunu dediğim için ama gerçek anlamda sikiliyor. Bazen soft porn görüyor, yumuşak porno görüyor. Bildiğiniz yani çok yakın, pornoya çok yakın içerikler görüyor. Bu zaten beynin ana yapısını siken bir şey. İşte bazen salak saçma davranışlar görüyor farklı insanlardan. Andrew Tate falan, sigara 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 pro pro pro. Anladın mı? Yani değişik değişik şeyler görüyor. Onlara özeniyor. Farklı kafa yapıları görüyor. İşinize yar-, işine yaramayacak şeyler görüyor. Yanlış bilgiler görüyor. on beş saniye düşünsene, on beş saniye boyunca. Ama işte gidip de ne bileyim beni izliyor. Kısa da olsa oturup dikkat verip birçok videomu izleyebiliyor. Veyahut da not alarak izliyor. Durdurup izliyor. Veyahut da gidiyor bir podcast kanalını. İşte kimdi adı? Adını unuttum. Bir tane kişisel gelişim kanalı var Türkiye'de. Onu izleyip böyle hani üzerine düşünerek izliyor. Bir saat, iki saat podcast videoları izliyor. İşte gidiyor güzel harbici uzun videolar izliyor. Yani daha uzun ve daha eğitimsel yaparsanız birazcık daha beyniniz rahatlayacak. Emin olun. Şu anda kafanız böyle rahatlıyorsunuz. Biliyorum kaydırarak daha rahatım. Kafam daha rahat böyle sanıyorsunuz. Çünkü alışmışsınız. Buna da placebo efekti deniyor. Yani onsuz yapamıyorsunuz gibi bir şey. O sizin ilacınız olmuş gibi bir şey. İşte sabah uyandığımda TikTok'a girmeden yataktan kalkamıyorum. Böyle bir insan tanıyorum ben. Bu ne kadar saçma bir şey amına koyayım ya. Bir düşünsene. Sabah uyanıyorsun, TikTok'a girmeden yataktan kalkamıyorsun. Bir saat önce TikTok'ta gezeceksin, günü mahvedeceksin, kafanı sikeceksin. Sonra uyanacaksın ve işine koyulacaksın. Ne işi amına koyayım? Ondan sonra iş mi kaldı? Boku yedin. Sabah o yaptığın o yanlış karar, verdiğin o yanlış decision, yanlış kararın yüzünden boku yedin. Gün içinde günün bok gibi geçti. Kafan ağrıyacak, işine odaklanamayacaksın, fokusun yok olacak, odağın gidecek, uyku boşa gidecek. Gözüne zaten uyandığında güneş alman gerekiyor. Dışarı çıkıp güneş alman gerekiyor. Vücuduna, gözüne. beş dakika, altı dakika, bir, bir saat. Ya bir saatten kastım yani bir saat işte oturmak, güneşe böyle bakmak değil yani. Bir saat, bir saat dışarılara takılmak. Yani bunu yapman gerekiyorken sen gözüne gidip de mavi ışığı soktuğunda, özellikle mavi ışık filtresi olan bir gözlük kullanmadan. Aferin sana. Bunu değiştir. Hayatında bunu değiştirmek bile senin çok işine yarayacak. Emin ol bana. Beşinci adımımız her sabah düzenli meditasyon ve şükür. Yani bunu artık kaç videomda söyleyeceğim bilmiyorum ama. Arkadaşlar düzenli meditasyon, bir ara videosunu çekeceğim. Bakın harbi hala aklımda. dört yüz gündür meditasyon yapıyorum falan gibi video çekeceğim çünkü öyle. Meditasyon benim hayatımı çok etkiledi. Özellikle rahatlamada, özellikle derin nefeslerde. Hadi benimle bir derin nefes al.
Diyaframdan. Göbeğini şişirerek, karnını şişirerek, sonra tekrar verirken agresif bir şekilde. Düzenli meditasyon zihin sağlığınızı mükemmel hale getirecek. Az önce verdiğim verdiğim örneği hatırlıyorsunuz değil mi? Uyanıyorsun, TikTok'a giriyorsun ve TikTok'suz uyanamıyorsun. Ben de tam tersi, meditasyonsuz yataktan kalkamıyorum. Çünkü kendimi en rahat, en keyifli, en zihnim böyle boş öyle hissediyorum. O yüzden meditasyon çok önemli. Şükür, yani görüyorsunuz, şükür. Şükür de çok önemli arkadaşlar. Fakat şöyle bir şey var. Şükür aslında oturup böyle şükürler olsun şöyle, şükürler olsun böyle değil. Cidden böyle bir, iki, üç anladınız yani anladınız mı bilmiyorum ama şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş. Bildiğiniz böyle yazmak yani. İşte bir, işte e, bugün uyanabildiğim için minnettarım. İşte bugün annemin bana kahvaltı yap hazırladığı için minnettarım. Yani her sabah uyandığınızda böyle şeyleri, örnek verdim şu anda, böyle şeyleri yaparsanız göreceksiniz ki hayattan çok daha zevk alıyorsunuz. Özellikle yazdığınız şeylerden çok daha zevk alıyorsunuz. Evet, geldim altıncı konuya. Bu konuda yakında kursu geliyor. Beklemede lütfen kalın. Video oyunlarını azaltıp en sonunda kesmek. Benim hayatımı en çok değiştiren şey bu oldu. Çünkü video oyunlarını kestiğimde kendime vakit buldum ve vakit bulduğumda da kendimi geliştirmeye daha çok adadım. Aslında video oyunlarını azaltıp en sonunda kesmek o kadar güzel bir şey ki hani video oyunlarını bayılan biri ol-, oldum ben her zaman. Yani küçüklüğümden beri. Ama böyle kesmek ve azaltmak, bunları yaptıktan sonra fark ettim ki oha, hayat varmış ve hayatta da level atlanabiliyormuş. Ve hayatta level atladığımda çok daha mutlu, çok daha zevkli olabiliyormuşum. Bilgisayarı kapattığımda o etki gidiyordu değil mi? O dopamin, o reseptörlerin o yanması, o sadece ekrana bakıp mal mal oyunu oynamak ve mal mal konuşmak. Azalttım ve en sonunda kestim. O kadar mutluyum ki bunu yaptığım için. Çok minnettarım.
on dört yıllık video oyunu bağımlılığımı bıraktığım için çok minnettarım. Ve sizi nasıl bıraktığımı, on dört yıllığı nasıl bıraktığımı, yani yaptığım en iyi kişisel gelişimdeki kararlardan biri olabilir. Bunu nasıl yaptığımın kurs videosu da gelecek yakında. Beklemede kalın. Onun için çok heyecanlıyım. Çünkü ilk ücretli ürünüm olacak bu size. Ve o kursu izlediğinizde hayatınız değişecek. Eğer bir gamersanız. Kendinize iyi bakın. Laxus out. Peace out.